Benim hiçbir günüm senin yüzün kadar güneşli olmadı. Ve aydınlık bilirdim ben sabahını bu şehrin. Bir akşam vakti görünmeden önce gözlerin. Seni görmeden önce yazdıklarımı şiir, arada bir kendimi şair zannederdim. Oysa sen yazılmayacak harflerin anlatamayacağı dizeleriymişsin. Sen benim şiirim değil, sen benim gözlerimin adresi, gönlümün ikamet yerisin. Sen benim şehrim, huzur ülkemin başkentisin. Sen benim gözümü kırpmadığım akşamların gecesi, uykusuzluğumun çaresi. Sen benim hesaplanmamış aşkımın hesapsız bedeli. Sen benim bildiğim yerlerde kayboluşum, çıkmaz sokaklarda çıplak ayaklarla duruşumsun. Sen benim sever adımlarımın zamanla koşar adımlarımı geçmesinin sebebi. Sen benim yürümekle koşmak arasındaki heyecanım, konuşmakla susmak arasındaki çaresizliğimsin. Sen benim bütün isimlerimin açıklaması. İsmin benim anlamım ve sen benim tanımımsın. Ama yine de konuşarak anlatamam seni. Heyecanlı ve hızlı sözlerimden anla beni. Gözlerimi aça aça söylediklerimi ve anlamsız mimiklerimi duy. Gözlerinle dinle beni. Her şeyi anlattım. Her halimi. Yine de gittin, yalnız bıraktın içimde seni.